Merhaba, yeni bir tarifle sizlerle birlikteyim. Yeni tarifimi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. O yüzden hemen bir beğeni koymanızı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Küçük de bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tariflerimden ilk kez sizin haberiniz olur. Tabii bildirim zilini açmanız da gerekecektir. Hemen tarifimize geçelim. Çok kolay yapacaksınız. Açması da gerçekten o kadar kolay ki hamur kesinlikle ne yırtılıyor ne de kuruyor. Hemen tarife geçelim. Bir yumurta var. Çay bardağıyla yapıyorum. Bu ölçü tam bir fırın tepsisine göre bir ölçü. Ama ben tepsilerimi küçük kullandım ki e, ıslatıp ıslatıp ara ara taze taze yemek için. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı su ilave ediyorum. Yumurtamı da hemen üzerine kırdım. Hepsini beraber karıştıracağım çünkü. Bir kaşık nişasta ekledim. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Sirke ekliyorum iki yemek kaşığı. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Bir tabakta tabii cevizim var. Şimdi onu da robottan çekeceğim. Bir yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. Asıl lezzetini veren gerçekten tahin. Sevmeyenleri vardır bilmiyorum ama hamurun içerisinde kesinlikle belli olmuyor ama e, hamuru kıyır kıyır yapıyor. Hemen karıştırıyorum. Nişasta olduğu için böyle tabanına takılıyor kaşığım. Hemen güzel bir şekilde çırpıyorum ve un ilave etmeye başlıyorum. dört dört buçuk su bardağı un ilavesi yaptım. Ununuzun kalınlığına ve inceliğine bağlı biraz bu. Yumurtanızın büyüklüğüne bağlı tabii ki de. Kontrollü bir şekilde eklerseniz iyi olur. Hamur zaten yumuşak bir hamur oluyor. Çok fazla ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur oluyor. Bakın hemen göstereyim. Yumuşacık. Küçük küçük bezeler alıyorum ceviz büyüklüğünde. Belki birazcık daha büyük olabilir. Hatta hamuru akşamdan yoğurup sabaha kadar dinlendirirseniz daha lezzetli, daha güzel olur. dört beş saat mutlaka dinlendirin. Kesinlikle hiçbir şey olmayacaktır. Küçük bir oklava gibi bir aparatım var. Tabii ki de sıkma yapacağım için ince bir oklavaya da ihtiyacınız olacaktır. Bir paket nişastayı bir kabımın içerisine aldım. Ona iki kaşık normal un ilave ettim ve karıştırdım. Bunu ufra olarak kullanacağım.
Tamamıyla nişasta kullanmayacağım. Çünkü ağzımıza da hıyır hıyır bir şey de gelmesini istemiyorum. Nişasta gelmesini istemiyorum. Güzel bir şekilde açılıyor. Çok rahat açılıyor bir de. Dediğim gibi kesinlikle yırtılmıyor ve çok rahat büyüyor. İncecik bir hamur olmuş oluyor. Hatta altına yazı koyduğunuzda yazı görünüyor diyebilirim. Tülbent gibi adeta açılıyor. Cevizi makineden, robottan çektim. Evet, kenarlarını katlıyorum. Hemen sıkıyorum ve küçük küçük kesip çeviriyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Ucunu da katlıyorum. Çeviriyorum. Bir lokmalık oluyor. Çok da güzel oluyor. Hemen yine cevizini atıyorum. Sıkıyorum ve küçük küçük çevirip kesiyorum. Tepsim dolana kadar bu işlemi yaptım. Tekrar söylüyorum. Ölçüm fırın tepsisi ölçüsünde ama ben küçük tepsi kullandım ki e, şerbetlediğim zaman çabuk bitsin ve taze taze şerbetlemek istiyorum. Evet, bu tepsim, küçük tepsim bitti. Üzerini yağlıyorum. Bütün bezelerin üzerine gelecek şekilde kaşık ile yağ döküyorum. iki yüz gram kadar tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Tereyağını eritip sıvı yağını da üzerine soğutarak ekledim. Bakın fırında yüz seksen derece, daha sonra yüz altmışa çektim. Güzel bir şekilde pişirdim ve şerbetledim. Normal şerbet kullanabilirsiniz. Şerbetin ölçüsü de iki su bardağı şekere iki buçuk su bardağı su kullandım. Evet, daha iki saat bile olmadı şerbetleyeli. Çok da güzel içini çekti ve hıyır hıyır oldu. Bakın içindeki size göstermek istiyorum. Cevizleri de çok güzel görünüyor. Zaten kat kat ve çok ince açıldığı için çok da lezzetli oldu. Tereyağının tatlıya verdiği güzel lezzetiyle beraber. Videomun altına beğeni koyup kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız daha sonraki videolarımdan ilk kez siz haberdar olursunuz ve ilk izleyenlerden olursunuz. Tariflerime kolayca ulaşabilirsiniz. Başka videolarımda değişik tatlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.